Değerli hemşerilerim, çok değerli hayvan yetiştiricisi
Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin iki yıl süren mücadelesinin sonunda basın açıklamasında konuştu. Bize izin vermediler, bizim projelerimizi şimdi kendileri yapacaklar, dedi.
bugüne kadar siz değerli hayvan üretici kardeşlerimize destek olmak için projeler üretmeye çalıştık. Sağlık işlerimiz, veteriner arkadaşımızla birlikte. Sizlerin bakmış olduğunuz, yetiştirmiş olduğunuz hayvanlarımızın, küçük baş ve büyük baş hayvanlarımızın programlı aşıları var. Hepinizin bildiği gibi. Saruhanlımızda otuz bin küçük baş, altı bin büyük baş hayvanımız kayıtlıdır. Biz bu hayvan yetiştirici arkadaşlarımızın aşı paralarını Saruhanlı Belediyesi olarak ödemek istedik. Bu anlamda iki bin yirmi yılının yedinci ayında, yedinci ayın üçünde Saruhanlı Meclisi'nden bu anlamda aşılarının uygulama parasını, aşı parasını ödeme anlamında Saruhanlı Meclisi bize yetki vermiştir. Ben buradan bu meclis üyelerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Meclis kararımız buradadır. Bu meclis kararına istinaden de ilçe tarıma müracaatta bulunduk. Protokol oluşturulması için Antalya Konyaaltı Belediyesi Antalya Konyaaltı İlçe Tarım Müdürlüğü ile bu protokolü yapmış. Bu protokol örneğini de üst yazımıza iliştirerek Saruhanlı İlçe Tarım Müdürlüğü'ne müracaatta bulunduk. Hayvan yetiştirici, üretici vatandaşlarımızın aşı paralarını otuz bin küçükbaş, altı bin büyükbaş hayvanların aşılama ücretini Saruhanlı Belediyesi olarak biz ödemek istiyoruz dedik. İlçe Tarım Müdürlüğü bizim bu talebimize olumsuz yanıt verdi. Tüm çiftçilerimize, üreticilerimize nasıl sahip çıktıysak küçükbaş, büyükbaş hayvan üreticilerine de bakıcılarına da yardımcı olmak istedik. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu da yedinci ayın yirmi sekizinde Saruhanlı İlçe Tarım Müdürlüğü'nün bize müracaatımız ve cevabıdır. İlçe Tarım'dan da yirmi beş dokuz iki bin yirmi bir'de olumsuz gelen cevabıdır. Bunun ardından pes etmedik. Yine üretici, küçükbaş, büyükbaş hayvan bakıcılarımızın aşılarının parasını ödemek için mücadeleye devam ettik değerli hemşerilerim. yirmi iki on bir iki bin yirmi bir'de Manisa İl Tarım Müdürlüğü'ne Aşıların parasını ödemek istediğimizi Antalya Konyaaltı Belediyesi'nin ilçe tarım ile yapmış olduğu protokolü de onlara sunarak bu anlamda izin verilmesini, protokol imzalanmasını talep ettik. Biz arkadaşlar bu cevaba seviniyoruz, üzülmüyoruz. Biz iki yıldır, iki yıldır küçükbaş, büyükbaş hayvan üreticilerinin hakkını korumaya çalışırken, destek olmaya çalışırken buna olumsuz yanıt vermişlerdi. Bu Saruhanlı Belediyesi'nin ve Saruhanlı Belediye Başkanı olarak şahsımın mücadelesiyle doğru olduğu tespit edilmiştir. Hep söylüyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerim, doğru tektir. Demek ki bizim taleplerimiz genelde söylediğimiz gibi halkın menfaatleridir. İnsan odaklı belediyeciliktir, sosyal belediyeciliktir. Bu anlamda ben bu yazıyı çok olumlu buluyorum. Küçükbaş, büyükbaş hayvan yetiştiricilerine inşallah en kısa zamanda aşı paralarının bedava olacağını uygulamada da görürüz diyorum. Eğer bu uygulamayı yapmıyorlarsa, yapmayacaklarsa biz yine Saruhanlı Belediyesi olarak otuz bin küçükbaş, altı bin büyükbaş hayvan yetiştiricilerimizin aşı paralarını ödemeyi buradan taahhüt ediyoruz.